Arkadaşlar hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Bu videoda size Dubai'de gezilecek yerleri çekeceğim. Ama bu videonun artısı ne? Çok güzel bir manzarada size gezmeniz gereken yerleri de göstereceğim. Şu anda Dubai'deyim ve benim Dubai'de son günüm. İkinci defa geldim Dubai'ye ve Dubai'de son günüm. Size birazcık Dubai'de gezmeniz, görmeniz gereken yerleri anlatacağım. Bu videoyu ilk yayınladığımda tabii benim çılgın bodyci takipçilerim hemen izleyecek. Yani şöyle bir ilk iki bin kişi falan benim çılgın takipçilerim olacak. Ama ileri vadede bu videoyu evli, böyle hayatı düzene girmiş, böyle gerçekten insan gibi insanlar, bir de Dubai'ye gelmek isteyen kültürlü insanlar izleyecek. O yüzden bugün o sokak ağzından çıkıyorum. Bugün gayet terbiyeli, düzgün bir çocuğum. Ve size Dubai'de gezilecek yerleri anlatıyorum. Şimdi Dubai'de kendimin gezdiğim ve sizin de gezmenizi istediğim böyle bir aklıma gelen her yeri size söylemek istiyorum. Bu gördüğünüz yer J B R. Bu J B R nasıl bir yer? Şöyle gördüğünüz gibi bu J B R'ın hem yürüme yolu var, göstereceğim birazdan. Hem yürüme yolu var, hem sahili var. Yani denize girilebilir sahili var. Hem de sahilin hemen arkasında bir sahil, sahil yürüme yolu var ve çok güzel restoranlar ve alışveriş yerleri var. Şimdi şöyle göstereceğim size. Bu J B R'a bir kere kesinlikle gelin. Ben, ben şu an otelimdeyim bu arada. Hangi otelimde, hangi otelde kaldığımdan da bahsedeyim. Çok memnun olduğum bir otel. Hatta üç haftadır burada kalıyorum. Buranın ortalama günlüğü beş yüz dirhem, beş yüz elli dirhem kahvaltıyla birlikte. Am, ama tabii bir hafta kaldığınız zaman biraz daha düşüyor fiyat. Ben Ocean Vibe Otel'deyim. Yani işte J B R'da direkt göreceksiniz zaten. Bayağı fame. Buranın en iyi oteli. Bu J B R'a kesinlikle gelin. Bu otelde kalmasanız bile kalabilirsiniz. Yani bir otel arıyorsanız bu otelde kalabilirsiniz. Ocean Vibe Hotel. Burada kalabilirsiniz. Buraya kalmasanız bile J B R kesinlikle gelin. Bu J B R buranın genel ismi dostlar. Burası The Beach. J B R'ın sahili. Çok güzel bir suyu var. on, on numara bir güzel suyu var. Burada denize girebilirsiniz. Burada yani şezlong kiralamak zorunda değilsiniz. Havlunuzu sarıp serip denize girebilirsiniz. Denizli gelmeseniz bile hemen şuranın arkasında şurada bir yürüme yolu var. Bu yürüme yolunda çok güzel restoranlar var dostlar. Yani Dubai'nin, hatta dünyanın en güzel restoranları var. E tabi burası, bu J B R birazcık em, pahalı, yani expensive. Ama her yerde böyle. Yani nerenin sahili güzelse, neresi güzelse aynı İstanbul gibi düşünün. Birazcık pahalı diğer yerlere göre. Orada nasıl restoranlar var? Orada Cheesecake Factory var mesela. Sonra Türk restoranları var. Ee, isterseniz oralarda oturabilirsiniz. Türk restoranları ama hani özel Türk yemekleri değil. Hani böyle kebapçı falan değil yani. Normal güzel böyle yemekler yapan, global yemekler yapan restoranlar var. Sonra Şurada yemek yiyebilirsiniz ve burada kesinlikle yürürsünüz. Çok uzun değil bu ara. Çok kısa ve çok tatlı bir yol. Yani belki bir kilometre falandır. Bir kilometre falandır, evet. Kısa yani. Hani yürüyerek hemen kolay bir şekilde bitirebilirsiniz. Hemen ikincisine geçeyim. Şurada gördüğünüz bir demir var. Bu demirin ismi Flying Cup. Bu demirin ismi Flying Cup dostlar. Şöyle yakından çekersem nedir bu Flying Cup? Bakın aslında buradan göründüğü kadar kısa değil. O Flying Cup birazcık uzun. Yani orada ne yapıyorsunuz? Çok ucuz bir şekilde isterseniz yemek, isterseniz bir içecek, bir ufak bir atıştırmalık. Yani ben çıktığımda oraya kola ve mısır almıştım. Çünkü o paketler vardı. Kola ve mısırda indirim vardı. Ben kola ve mısır almıştım. Zaten hiçbir şey yiyip içesim yoktu. Ondan almıştım. Ne yapıyor size? Oranın tepesine çıkartıyor. Tepesinde bir yaklaşık on on beş dakika çok böyle tatlı bir süre duruyor. İsterseniz sizin fotoğraflarını çekiyorlar. Tabii onun ekstra bir ücreti var ama sizin telefonunuzda da sizin fotoğraflarınızı çekebilirler. Orada yemek yiyorsunuz, bir şeyler içiyorsunuz ve tekrardan geri geliyorsunuz. Oranın ismi Flying Cup. Tekrar göstereyim size. J B R'da şöyle bir Flying Cup var dostlar. Bu kadar göründüğü kadar, bu kadar göründüğü kadar sakin değil. Am, yani üzerine çıktığınız zaman gerçekten eğlenceli oluyor. Ben tavsiye ediyorsam yapın. Kesinlikle yapın dostlar. Ben tavsiye ediyorsam yapın. Flying Cup'a çıktınız. Ondan sonra şurada, şurada bir boşluk var. Şurayı görüyor musunuz? Çadırları gördünüz. Dostlarım orada, orada oyunlar oynayabileceğiniz, hani böyle ba-, jetonla sonra işte ufak bir paralarla böyle ateş ettiriyorlar. Sonra ne bileyim futbol var, atıp kovaları devirirsen sana peluş oyuncak hediye ediyorlar. Hani o şekilde oyunların olduğu güzel bir alan. Orada isterseniz birkaç oyun yapabilirsiniz. Birkaç oyun oynayabilirsiniz. Orada öyle bir alanımız var. Sonra buradan yine görünen J B R'da bakın şöyle ufak ufak küçük küçük yapılar var. Görüyor musunuz şurayı? Gördünüz. Orası nedir? Dostlarım orası pazar. Bildiğiniz pazar ama yemekler satılmıyor tabii ki de. Takıların satıldığı, kıyafetlerin satıldığı, enteresan şeylerin satıldığı, güneş gözlüklerinin satıldığı bir pazar var orada. Aynı pazar sahilde değil, sahilin arka tarafında J B R'ın, yani şurada sahilde değil, sahilin arka tarafında J B R'ın yürüme yolunda da var. O bu yolda neler var dostlar? Bu yolda pahalı oteller, otelin girişleri, birkaç alışveriş merkezi, işte McDonald's, Burger var. Burada da çok güzel restoranlar var. Mesela Five Guys var. Fe-, bayağı fame bir hamburgerci. O da bu yolda.
Şöyle J B R'ı gösterebilirim size. Bu J B R'dan size aslında bütün gezilecek yerleri anlatacağım ben. Tabii, e, göster-, gösterebiliyorum yani manzaramdan size bütün gezilebilecek yerleri. Sonra şöyle benim otelimin havuzunu çekeyim. Şöyle bakın, burası J B R'ın yürüme yolun, e, ortası. Birazcık bu tarafta var. Bu tarafta da McDonald's'ın kafesi falan var. Me-, e, Meksika restoranı var. Buradan yürüyorsunuz. Köprünün altından geçip yürüyüp gidiyorsunuz. Buraya kesinlikle gelebilirsiniz. Sonra aktivitelerden bahsedeyim birazcık. O Flying Cup'tan bahsettim. Aktivitelerden bahsedeyim. Bakın dostlar, şurada gördüğünüz gibi helikopter var bir tane. Ve yanında bir ofis gibi bir şey var. Arkadaşlar orası helikopter kiralayan, e, veya bir grup halinde helikoptere binmek isterseniz orada orayla konuşabilirsiniz. Bu arada Dubai'de çok fazla böyle turlar düzenleyen şirketler var ve bu şirketlerin burada J B R'da çok fazla ofisleri var. Hatta şurada da var bir tane. Şurası da aktivite yapan bir şirketin ofisi. Yani oraya gittiğiniz zaman hangi aktivitelerin olduğunu sorabilir ve aktiviteler yapabilirsiniz. Birçok aktivite var. Bu J B R'da yapabileceğiniz bir şeylerden bahsedeyim. Burada görmedim. Eğer görürsem çekeceğim sizin için. Bu J B R'da, J B R sahilin başından böyle sonuna kadar gidip tekrardan oradan gelen develer var. Evet, bildiğiniz Dubai'nin en güzel sahilinde, en kaliteli sahilinde, en elit sahilinde gidip gelen develer var. İnsanların yanından, insanların ortasından, hatta denizin dibinden, insanların ortasından giden deve, hatta insanlar birden görüp böyle korktukları falan da oluyor. Develer var ve o develeri binmek çok ucuz. Ucuz olduğunu biliyorum. Bak nereden biliyorum ucuz olduğunu biliyor musunuz? Çünkü buraya bir tane çok ucuz bir arkadaşım geldi. Çok cimri bir arkadaşım geldi. Eğer, bak fiyatını bilmiyorum. Eğer o bindiyse ona, bak çocuk geldi hiçbir şey yapmadı. Sadece geldi abi, burada beleşten denize girdi. O develeri de bindiğini gördüm. Story'den o develere bindiğini gördüm. Yani o biniyorsa çok ucuzdur, anladınız mı? Sormadım. Ama en fazla olsun yirmi dirhem olsun. Böyle güzel bir baş, böyle güzel bir gidiş yirmi dirhem olsun. Fotoğraflarınızı falan da çekiyorlar. Burada J B R'da bayağı böyle elit bir yerde insanların arasında deveye binebilirsiniz. Aktivite ofislerini gösterdim size. Oradan yapabileceğiniz bir sürü aktiviteleri sorabilirsiniz. Bu helikopterin hemen orada, eğer buraya gelirseniz bu helikopterin hemen yanında kırmızı bir buggy var. Yani buggy ne demek? Bu A T V araçlarını biliyorsunuz. Sahilde safari yapan. O buggy'lerden var. Onlardan görüp yine aktivite yapabilirsiniz. Tabii bunlar biraz pahalı. Helikopter kiralamak, ben yaptım bu arada. Buggy'yi de yaptım, helikopteri de yaptım. Onları benim kanalımda görebilirsiniz. Onlar birazcık pahalı aktiviteler.
Ben size ücretsiz olanları da söylüyorum. Az ücretsiz olanları, az ücretli olanları da söylüyorum. Ücretsiz olanları da söyleyeceğim. Mesela sahilde yüzmek ücretsiz. Flying Cup gayet uygun. Sonra deveye binmek gayet uygun. J B R'da yürümek bedava. J B R'da yürüyebilirsiniz. Bu arada J B R'da da gece pazarları var. Şurada gördüğünüz mavi yapılar var, noktalar var, görüyor musunuz? Onlar da J B R'da açılan gece, gece pazarı. Size J B R ile ilgili bahsedebileceğim bir şey kalmadı sanırım. Ama buraya gelin. Buraya gelin. Bu da kesinlikle iyi geçecektir zamanınız. Evet. J B R bittiğine göre ben şöyle bir oturayım. Size başka şeylerden bahsedeyim. Bu arada sporculardan da bahsedeyim. Benim çünkü çok fazla sporcu takipçim var. Bu J B R'da aynı o Amerika'daki Muscle Beach gibi açık havada spor yapabildiğiniz bir yer var. Orası da şurası ama şu anda koronadan dolayı lanet olsun kapalı. Yani benim gibi bir adamın buraya gelip de orada video çekememesi, orada bir şeyler yapamaması biraz koydu bana açıkçası. Bu J B R'a gelip yürüyün. Hatta eğer spor yapmak isterseniz eşinizle, manitanızla kesinlikle J B R'a gelin. J B R'da baştan sona güzel bir koşun. Hani o Dubai'de sahilde çekilen havalı havalı fotoğraflar var ya, onların hepsi burada. Hatta kocaman bir yuvarlak bir şey var Dubai'de. Hani böyle daha açılmadı ama böyle yuvarlak, e, dönme dolap mı diyorlar ona? Kocaman. O da hemen J B R'da. Hatta buradan görebiliyor muyum acaba onu? Buradan görsem çek. Aha gördüm. Ucunu gördük gördüğünüz gibi. Mesela onun ma-, o gecede ışıklar yakıyorlar ona, çok güzel. Ve ona doğru giden yol da bak, buradan yürüdünüz diyelim. Buradan yürüyorsunuz. Ona doğru giden yol da çok güzel. Yani J-, J B R'a gelin. Bu dostunuza güvenin. Bu J B R'da çok güzel aktiviteler var. Bakın burası gördüğünüz aktivite alanı. Buradan, buradan jet skiler kiralayabilirsiniz. Sonra deniz ürünleri kiralayabilirsiniz. Ama burası birazcık pahalı. Biraz daha ucuz bir yerde yaparsanız ve or-, hani J B R'da takıldınız, artık başka bir yerde yapın. Onu da ne bileyim jet ski kiralamak isterseniz de başka bir yerde yapın. Bu arada benim kanalımda jet ski videosu da var. Ben başka bir yerde, o dediğim su sporlarının, e, bayağı popüler olduğu bir yerde yapmıştım. Oranın ismi de Kite Beach. Kite Beach diye yazılıyor. Yani uçurtma sahili gibi bir şey yazıyor. Çünkü orada kitesurf var. Bu arada ben de kitesurf yapıyorum. Ben kitesurf eğitmeniyim aynı zamanda. Ama lanet olsun yapamadım çünkü korona var. Koronadan dolayı kapalı. Kite Beach'te, Kite Beach aynı zamanda böyle water sport beach olarak geçiyor. Çok bütün su, su sporları var orada. İşte flying board var, sonra jet ski var. Yani su sporlarıyla alakalı her şeyi orada bulabilirsiniz. Jet ski çok pahalı değil, kesinlikle yapabilirsiniz. Güzel fotoğraflarınız olur, güzel bir aktiviteniz olmuş olur. Bakın şurada bir şey çekeceğim size. Şurada bir tane uçak var.
Gördünüz mü uçağı? Bu uçak ne biliyor musunuz? Bu uçak ne yapıyor? Buradan bu uçak gidiyor. Buradan havalanıyor. Böyle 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 gidiyor. Ve yukarıdan paraşütle atlıyorsunuz. Sonra tekrar paraşütle iniyorsunuz. Baya baya dolaşıp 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 iniyorsunuz. Sonra ne olmuş oluyor? Sonra aktivite yapmış oluyorsunuz. Sonra eğlenmiş oluyorsunuz. O uçak da o uçak. İsmini unuttum ama. Bungee jumping başka bir şeydi. İşte o uçakla gidiyorsunuz ve uçaktan aşağı doğru atlıyorsunuz. O da J B R'da. Gördünüz zaten. Direkt uçağı yakaladım size. O uçak bu arada gün içinde elli defa gidip gidip geliyor. Başka ne söyleyebilirim? Kite Beach'e gittiniz. Orada water sportlar yaptınız. Artık birazcık böyle ücretsiz şeylerden bahsedeyim size. Burada Downtown var arkadaşlar. Downtown gerçekten inanılmaz temiz, böyle yüksek yüksek binaların olduğu, em, yani çok böyle güzel bir yer, çok güzel fotoğraflar çekip böyle gittiğiniz zaman huzurla doluyorsunuz yani gerçekten. Böyle her şeyin o kadar düzenli, o kadar güzel, çimlerin böyle boyu aynı, yepyeşil çimler. Böyle inanılmaz temiz bir alan var. Oranın ismi Downtown. Hatta şöyle bir şey yapalım. Şu anda benim Downtown'da çektiğim bir videoyu izleyin. Şu anda izlediniz. İzlediniz, geldiniz şu anda. Orası Downtown. Oraya gidebilirsiniz. Burj Khalifa'yı görüyorsunuz. Sonra sokaklar böyle tertemiz. Orada yürüyebilirsiniz. Downtown'da biraz yürüdünüz. Ondan sonra burada çöle gidebilirsiniz. Kendi arabanızla gidebilirsiniz. Sonra çölde bir aktivite yapmak isterseniz o dediğim ofislerden bir tanesine bahsedip artık nasıl bir aktivite yapmak isterseniz dört, dört, dört çarpı dörtlerle sizi götürüyorlar. Sonra siz bir dört çarpı dört kiralayabiliyorsunuz. Sonra buggy kiralayabiliyorsunuz. Buggy birazcık pahalı ama işte bu şekilde giderseniz eğer bence tek başınıza bir de gitmenize gerek yok ekstra olarak. Çünkü çok sıkıcı bir yer. Hiçbir şey yok, sadece kum. Tek başına o aktivitelerle gittiğiniz zaman size zaten zaman veriyorlar. Gidip birazcık böyle yalnız takılabiliyorsunuz. Sonra yine o aktivite yerlerinde isterseniz yat da kiralayabiliyorsunuz. İsterseniz grup halinde, isterseniz bir kişi, iki kişi, üç kişi, dört kişi, beş kişi, altı kişi, on kişi, yirmi kişi şeklinde yat da kiralayabiliyorsunuz. Downtown'a gittiniz. Sonra dünyanın en büyük alışveriş merkezi var. Dubai Mall. Dubai Mall var arkadaşlar Dubai'de. İnanılmaz büyük. Yani size ne anlatayım ki ben? İnanılmaz büyük dostlar. Kaybolursunuz içinde. Yani Gerçekten orayı böyle bir kere gezmek için bütün gününüzü vermeniz gerekiyor. Bir gününüzü orada vermeniz gerekiyor. Aradığınız bütün mağazalar, bütün ülkelerin yemekleri, yani ne ararsanız Dubai Mall'da bulabilirsiniz arkadaşlar. Hatta ben şu an bu videoyu çektiğim telefonu da Dubai Mall'dan almıştım. Dostlarım, o Downtown'a gittiğiniz zaman Burj Khalifa'yı göreceksiniz. Burj Khalifa'nın üzerine çıkabiliyorsunuz biliyorsunuz. Ama birazcık pahalı. Burj Khalifa'nın üzerine de çıkabilirsiniz. Bu da yapabileceğiniz aktivitelerden bir tanesi olabilir. İnanılmaz yüksek. Hatta benim, bakın ben bu size anlattığım her şeyin hemen hemen hepsini yaptım. Hepsiyle alakalı da YouTube kanalımda videom var. Hani bakabilirsiniz. Burj Khalifa'ya çıkmak nasıl? Benim kanalımda bulabilirsiniz. Mesela dört çarpı dört nasıl? Benim kanalımda bulabilirsiniz. Water Sport'ta jet ski yapmak, flying board yapmak nasıl? Benim kanalımda bulabilirsiniz. Sonra şu, şu gösterdiğim var ya, dedim tepesine çıkıp bir şeyler içebilirsiniz. Oraya da çıktığım bir videom var. Orayı da, o, o videoyu da izleyebilirsiniz. Çıkılır mı çıkılmaz mı kendiniz karar verirsiniz. Sonra dostlar bir sonraki kesinlikle yapmanız gereken bir şey. Giriş ücreti inanılmaz ucuz. İçerisinde takılmak isterseniz yani ne yaparsanız ona göre para ödersiniz. Yemek yerseniz minik minik paralar ödersiniz. Global Village. Global Village var dostlarım. Global Village'de de videom var. Global Village'de de videom var. Onu da izleyebilirsiniz. Global Village nasıl bir yer? Kocaman bir alan düşünün. İçinde küçük küçük ülkelerin kendisine ait böyle pasaj gibi yerleri var. Mesela Türkiye var. İşte bir, bir, bir sürü ülke var. Amerika bile var. Amerika, Avrupa, Avrupa'da ülkelerin tek tek yok da. Çünkü sergileyecek bir şeyleri yok. Afrika var. Afrika inanılmaz güzel. Çin var, Japonya var. Hepsinin kendisine ait kültürlerini böyle anlık bir şekilde o, o, o ülkelere ait pasajlarda anlayabilirsiniz. Bu arada ben pasaj diyorum çünkü görünümü pasaj gibi. Aynı bir pasaj gibi ama ıı, şu şekilde söylüyor onlar. İşte Türkiye köyü, Türkiye ıı, köyü, Hindistan köyü, Afganistan köyü, işte Amerika köyü gibi yerler var. Oralarda neler var? Mesela Amerika'ya girdiniz. Amerika'da e, bayağı Bob Marley'in şap- şapkaları var. Sonra kolyeler, takılar. Başka ne görmüştüm Amerika'da? Amerika'da herhangi bir yemek yoktu. Afrika'da mesela in-, Afrikalı insanlar inanılmaz değişik insanlar, değişik giyimler, değişik danslar, değişik takılar, değişik yemekler var. Çin'de de aynı şekilde değişik yemekler. Yani herkesin kendisine ait yerleri var. Orada bir anlık o ülkelerin kültürlerini görebiliyorsun. Türkiye'de en güzel Türkiye zaten. Gittiğiniz zaman göreceksiniz. Türk dondurmacıları var. Baklavalar var, lokumlar var. Ama oradaki ortam biraz daha farklı. Diğerlerinden çok daha farklı. Global Village kesinlikle gidin. Bakın kesinlikle gidin dostlarım Global Village. Hem uygun, birazcık uzak sadece. Arabanız varsa artık arabanıza gidersiniz, kiralarsınız. Takside ortalama, yani J B R'dan oraya ortalama iki yüz lira falan yak-, yazıyor.
Sonra başka ne söyleyebilirim size dostlarım? Hemen size bir tane daha söylüyorum. Burada The Palm var. Nedir The Palm? The Palm, hani duymuşsunuzdur. Dubai'de elle ada yapıldı. Elle ağaç şeklinde, palm ağacı şeklinde ada yapıldı. Hani böyle dümdüz gidiyor, sonra yanlarından bir şeyler çıkıyor falan böyle. Yanlarından adacıklar çıkıyor. The Palm bu arada çok güzel oteller barındıran, alışveriş merkezleri barındıran ve evler barındıran, rezidanslar barındıran, villalar barındıran bir yapay bir ada. Buraya gidip ne yapacaksınız? Yani orada yürürken bile, yani şu an el yapımı bir adada yürüyorum hissi çok güzel. Çünkü insanlar yapıyor oraya, oraya beş altı senede yapıyorlar. Kum ata ata, kum ata ata, kum ata ata orada bir yer, yer oluşturuyorlar kendilerine. Gerçekten ilginç. Oraya gidebilirsiniz ve The Palm'da dünyanın en büyük water show'u var arkadaşlar. Nedir bu water show? Su show yani. Ada, adanın bir kısmına böyle yere su fışkırtan şeyler, fışkiyeler koymuşlar. Tabii aynı zamanda ışıklandırmalıyla birlikte onları şekil gibi yapmışlar. O da benim kanalımda var. Onu izleyebilirsiniz. Dünyanın en büyük su şovu diye. O da benim kanalımda var. Onu izleyebilirsiniz ücretsiz bir şekilde. Ücretsiz bir şekilde onu izleyebilirsiniz. The Palm'da o Water Show'un yapıldığı yerde çok güzel kafeler var. Kahve um, ka- kafeler var, restoranlar var, kahve dükkanları var. Sakin ol dostum. Ferrari duyuyor musunuz? Orada kahve içerek izleyebilirsiniz. İsterseniz kahve içmeden demirlere yaklaşıp canlı gözle çok yakından izleyebilirsiniz. Ama ıslanabiliyorsunuz. Rüzgarın geldiği kısma göre ıslanabiliyorsunuz. Tabii çok ıslanmıyorsunuz da. Islanıyorsunuz yani. Water Show var. Onu izleyin kesinlikle ücretsiz bir şekilde, tekrardan söyleyeyim. Burada bir de dünyanın en pahalı oteli Burj El Arab var. O Burj El Arab gece böyle ışıklar yakıyorlar ona. Bazen mavi, bazen mor ışıklar yakıyorlar. O Burj El Arab'ın önünden yolunuz düşebilir. Ama düşmese bile gidip o Burj El Arab'ı görün. Zaten Kite Beach'te jet ski kiralarsınız. Burj El Arab'ın önünde jet ski yapıyorsunuz. Benim kanalımdaki jet ski videosunu izlerseniz görürsünüz. O Burj El Arab'ı görün. Görmenizi isterim. Bu arada dostlarım bakın size bir şey göstereceğim. Şurası, şurası The Palm. Ben otelimden The Palm'ı görebiliyorum. Şurası Titanic Otel. En pahalı otellerden bir tanesi dostlar. Şu, şunlardan bahsediyorum. Şu yapılardan. Şundan ve şundan bak. Bu daha bitmemiş bir otel. Atlantis galiba onun ismi. O daha bitmemiş.
Buradan da el, el yapımı olan adayı görebilirsiniz. O The Palm'a gittiğiniz zaman o Atlantis ve Titanic, yani diğerinin ismini bilmiyorum da bir tanesinin ismi Atlantis. O otelleri de görün. Zaten ister istemez göreceksiniz. Güzel yani, görünümü bile çok güzel bir otel. Dubai'de yat limanı var arkadaşlar. Böyle kafelerin, restoranların yine J B R gibi olduğu, yani diğer yerlerden birazcık daha pahalı olduğu yat limanı var. O yat limanına kesinlikle gidin. Yat limanında güzel bir yürüyün, fotoğraf çekin. İnanılmaz güzel, böyle huzurlu huzurlu yürürsünüz yat limanında. Sonra biraz daha böyle Dubai'nin şehri olup, yani Dubai'nin semti olup da <laughs> Dubai'nin semti olup da biraz daha böyle pahalı olmayan bir yer size söyleyeyim. Ama gidip görülebilir bir yer. El Başra. El Başra'ya gidebilirsiniz. El Başra'da Emirates Mall A V M var. Emirates Mall A V M'ye gidebilirsiniz. El Başra'da birazcık hani Dubai'nin normal sokaklarını görebilirsiniz. Oralarda yemek yiyebilirsiniz. Biraz daha uygun. Biraz daha değil, bayağı bir uygun Dubai'nin normal yerlerine göre. El Başra, unutmayın. Size her şeyi güzel güzel anlattım dostlarım. Bunları yapın. Ücretsiz şeyler de söyledim. Çok pahalı şeyler de söyledim. Orta derece şeyler de söyledim. Hepsini yapın. Son olarak da Dubai Müzesi'nden bahsedeyim size. Dubai Müzesi'ne gidin arkadaşlar. Güzel bir müze. Yürümüş olursunuz. Güzel şeyler görmüş olursunuz. Yani müze seven arkadaşlar oraya gidebilir. Şöyle tekrardan size manzaramı çekip bitirmek istiyorum. Yani şurada fotoğraf çekilmeden Dubai'ye geldim demezsiniz arkadaşlar. Orada kesinlikle bir fotoğraf çekilin. Şöyle güzel bir etrafı çekiyorum. Sonra videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum size. Instagram'dan beni takip edebilirsiniz. Abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Dubai'ye gelirseniz bunları yapın. İyi bakın kendinize. Bay bay.